Merhaba arkadaşlar. Sizlere ikinci el kitaplarımı sunmaya karar verdim. Aklınızda ne kadar çözülmüş veya çözülmemiş diye sorular oluşabilir. Ee, şimdi elimde Bilgi Sarmalı'nın A Y T Tarih Soru Bankası mevcut. Şimdi size göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Şöyle konu özetle soru konu özeti var. Şurada da soruları var. Bu kitabın tek bir sayfası bile çözülmedi arkadaşlar. Yani kitap sıfır. Eğer buna sahip olmak isterseniz ki Bilgi Sarmalı gibi harika bir yayın, konu özetli, yani buradan hemen konuna çalışırsın, buradan da sorunu çözersin. Mesela mutlaka bir kısmı falan var. Böyle bir harika kitaba hem de bu ekonomik sıkıntıda uygun bir, hani diğer yerlere göre uygun bir fiyata sahip olmak isterseniz sahibinden nokta com ve Letgo'dan aşağı linkini ekleyeceğim. Sahip olabilirsiniz. Şurada bir dünya haritası var. Başka ne var? Video çözümlü bu arada. İyi günler. iki bin yirmi bir basın. Başarılar arkadaşlar.